Arkadaşlar bugün G T A Vice City'de serbest modda devam e, başlayacağız bugün. E, G T A Vice City'yi yükledim arkadaşlar. Bakın mouse da çalışıyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. E, serbest modda olabilir. E, normalde takılabiliriz yani. Ben onların adam ölüyor. Ses niye yok? <clears throat> Abi. Ya ananın. Evet, belliydi zaten. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hafif bir sorun oldu. Hop. Abi özlemişim ya. Nasıl özlemişim? Nasıl özlemişim? Serbest mod ya. Abi mükemmel oyun ya. Hmm. Serbest modda bugün ne yapabiliriz? Şöyle Espanso. Abi on numara ya. Şu kayışlara, şu arabanın, şu patinajına hastayız lan. Bin. Bin lan. Öldür lan şunu. Hop çat. Ve hemen hile yazıyorum abi. Özlemişiz ya. Şöyle vuralım şunu abi. Bugün serbest modda neler yapacağız peki? Soranlar için söylüyorum. Serbest modda neler yapabiliriz? Serbest modda bugün ee, nasıl? E, hatta hatta mükemmel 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 mükemmel. Şimdi alalım şu e, orası bu çocuğu senin senin Diaz'ın malikanesine e, su üzerinden geçip e, Diaz'ın malikanesini böyle üstten müstten adamların hepsini öldüreceğiz arkadaşlar. Ananız. Şimdi nasıl yapabiliriz? Nasıl geçebiliriz Diaz'ın malikanesine diye düşünmeden edemiyor diyelim. Nasıl yapacağız biz? Buradan mı atlayalım? Abi çitayla gitmek istiyorum ama nereden gidebiliriz bu yere? Hmm. Varmış yer. Şöyle gidelim. Evet. Vallahi gidiliyor. Abla sen de var ya ne bağırıyorsun ya? Kaç senedir değişmeyen özellik anasını satayım. Ne yapabiliriz? Bu araba patlar burada. Hmm. Diaz'ın malikanesine nasıl gidebiliriz? Ya Diaz'ın konutundan gidemez miyiz biz ya? Ne vuralım. Cık. Ya burada aşağı atlar ölürüz. Hatta dur. Ölelim. Çok iyi bir fikrim var. Dım bara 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 bara. Evet. Yani çıka gele polis arabası geliyor yani. Ya bu arada bununla akşam arkadaşlar, kusura bakmayın.
Hmm. Bu araba da yavaş ya. Daha güzel bir araba yok mu? Evet. Arabayı çalıyorum. Zerre bir şey demiyorlar abi. Şimdi bakalım. Evet, buradan gidiliyor. Evet. Suda ölme işi de çok kötü. Keşke San Andreas gibi olsaydı diye demiyor değilim. Ama Türk'te ölmüyordu diye biliyorum. Ama Türk'te de doğru düzgün yüzemiyorsun ki. Allah var yani. Şimdi Diaz'ın malikanesine biz buradan nasıl gireceğiz anlamadım ki ya. Abi ya. Benim anlayamadım, bu adamlar bu denizden çıkınca niye ölmüyorlar? Niye ben ölüyorum? Saçma sapan. Oyunun hani Vice City'ni saçma demeyelim. Vice City abimizdir yani. Vice City'ye saçma sapan diyemezsin. Abi nasıl gireceğiz ya? Dur lan. Hmm, şöyle. Ananın avradını sikeyim. Ananın avradını sikeyim. Ama olmaz ki ya. Giriliyor ya, ben biliyorum giriliyor. Tankla mı giriliyor? Tankla mı giriliyor? Tankla mı giriliyor? Acaba canlı yayını mı başlatlasam, baş, başlatsam? Hay ananı avradını. Dur şuraya panzer indireyim. Ya indiği yere bak Allah'ını seviyorsan ya. Yazıktır, günahtır abi, kurban olayım. Bak araba gelmesin. Polis takip etmesin çünkü polis uyuzuma giriyor abi. Bak İbnenin evladı o geliyor mu? Yok, öldü. Heh. Tamam. Hmm. Evet. Mükemmel. Şimdi tek icraatımız oraya girmek. Biz oraya nasıl gireceğiz ya? Şimdi orada güzel bir soru. Evet. Adamsınız ulan siz. Bakayım. Gidebilir miyim? Dur. Geliyorum. Ne diyorsun lan, ne diyorsun? Geliyorum oraya, dur. Arka arka gelmem lazım. Tankla giriliyordu yani bildiğim kadar. Şu gemiye girseydik on numara olurdu ya. Hadi. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Ananı avradını. Abi ya. Ölme lan, ölme oğlum, ölme ya. Öf. Öf. Bize sağlam bir araba lazım abi. Gel. Dur, ben seni neyle öldüreceğim biliyorum. Hemen. Hemen gel gel. Hayır gitme orospu çocuğu, gitme gitme gitme. Ananı sikim, gitme amına koduma. Aferin lan. Aferin. Böyle. Hmm. Karı da ölmüş. Koş bana, koş.
O.
Wow. Aman abi aman. Lan piçlik yapma bak, piçlik yapma. Tekerlek patladı. Abi olamaz ya.
Gece.
Dur. Ne? Ha. Senin ben gelmişini geçmişini şimdi, tamam mı? Abi yemin ediyorum geliyor bu ya. Anlayamadım gitti, anlayamadım gitti ya. Şunu kaçırabiliyor muyum lan acaba? Çok merak ettim ya. Dur lan.
Dino demek.
İki dakika durabilse zaten kaçıracağım da. Orospu çocuğu bir dur ama, bir dur. Lan bir dur ya. Abi yemin ediyorum ineklik yaptırıyorsunuz burada bana, yemin ediyorum ya. Ama o karıyı ben nasıl öldüreceğim şimdi ya. Hasbinallah, nasıl gireceğim ben anlayamadım ki ya. Ya abi şimdi giriliyor bak ya. Ben ben eminim, kanıtlarım ya size, kanıtlarım ya, kanıtlarım. Bunun üstünden dahi geçmiyor yani, o kadar saçma ki. O kadar merdivene tırmanabilir miyim lan acaba? Dur lan. Oğlum merdivene tırman amına kodumun çocuğu. Yok olmuyor. Bir daha deneyeceğim tankla son. Son kez. O da oldu oldu olmadı. Şu hatta ambulansına girsek daha iyi olur. Ambulans.
A A
Uyandın mı lan sen?
Yok abi ya, bununla görev yapalım bence bir Vice City. Hmm, hazır bitirmişken zaten Vice City bitirdik yani. Görev falan yapmak da istemiyorum. San Andreas'ı da bitirmiştik zaten hatırlıyorsanız. Ne yapalım? Dörde bir türlü geçemedik. Hayırlısı bakalım. Ya abi. Oğlum arkadan biri mi geliyor? Ne oluyor anlamadım ki ben ya. Ananı, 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 ananı sikeyim, ananı sikeyim. Olmuyor. Yemedi, dur. Bu sefer yer. Gerilim. Son deneyiş abi. Yemin ediyorum son. Son olmasa ağzıma sıçın abi. Yemin ediyorum o kadar değil. Ya Vice City bu kadar kötü olamaz ya. Gitmemiz lazım ya. Gitmemiz lazım ya. Bu kadar saçma bir oyun olamaz ya. Yani girmemiz lazım abi. Vallahi yemin ediyorum girmemiz lazım. Dom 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 dom. Şöyle arkadan arkadan. Buradan girilmiyor. Ama yapmayın ya. Abi. Heh, belli oldu. Tamam. Arkadaşlar deneyin, girilmiyor. Diaz'ın malikine. Girile, giren birisi varsa alta yorum atabilirse sevinirim. Neyse arkadaşlar, bugünlük Vice City'nin eğlence anan. Dur kaçma orospu çocuğu kaçma. Ananı sikeyim. Teyze teyze teyze. Oha lan. Teyze bayılma numarası yapıyor ha. Dur polis dur. Şu orospu çocuğunu yakalayayım.
Gelsene.
Vay.
Vay.
Abla. Bazayım abla. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.